Sayın Saraç, son on beş yirmi dakikalık e, vakte girdik. Şimdi gerçek gündem, pandemide yıkılanları da konuşalım dedik ama son yirmi dakikaya kaldı. Şimdi yeni kulisler geliyor. Elbette teyide muhtaç Ankara'dan sizlerin de önüne geliyordur. Pazartesi itibariyle bir kabine toplantısı var. Kabine toplantısıyla beraber aslında e, bir takım tedbirlerin daha alınması bekleniyor ama şimdi bugün mesaj yağmuru gönderen adeta vatandaşlarımız şimdi kapanma ihtimaliyle bizim halimiz ne olacak sorularını birçok sektörden vatandaşlar iletiyorlar. Nasıl bir yakın gelecek öngörünüz var? Elbette ekonomi temelli soruyorum bunu.
Ee, yani ekonomi temeli soruyorsunuz ama hemen cevabını vereyim. Ee, aslında ortaya bir tablo çıktı. Ee, bu tabloda Türk Tabipler Birliği salgının başından itibaren ne söylediyse doğru çıktı.
Kesinlikle.
Şimdi ya bu süreci, bu süreci gerçekten aklın ve bilimin hizmetine sunmak lazım. Türkiye ısrarla bunu yapmıyor. Mevcut iktidar ısrarla bunu yapmıyor. E, yapılması gereken o kadar net ki, yani şimdi bugünkü rakamları gördük. Bugünkü rakamlar otuz bin üzerine çıkmış durumda e, vaka sayısı olarak.
Evet.
Şimdi burada yapılması gereken çok net. E, hiç böyle bence tartışılmaması gereken e, bir gerçeklik var. Bir, e, bu işte bilimi tercih edeceksek, valla bilimi temsil eden Türk Tabipleri Birliği. Bilimi tercih edeceksek e, Çapa e, Tıp Fakültesi orada duruyor, Cerrahpaşa da orada duruyor. Oraları tercih etmek gerekiyor. Aklı tercih edeceksek, e, o anlamıyla da ya sağlık e, sektörü ne durumda, buraya nasıl müdahale edebilir tercih edeceksek, sağlık sendikalarını bu sürece dahil etmemiz gerekiyor.
Mutlaka.
Yapılması gereken bu ve bunların öngörüleri o kadar net ki iki şey söyledi. Bakın ekonomiyi sordunuz biliyorum ama bilerek e, e, bunu e, söylüyorum.
Hı hı. Tabii.
Türk Tabipler Birliği iki şey önerdi. Normal yirmi sekiz günlük e, gerçekten e, bir şey e, kapalı bir dönem önerdi ama e, bunun olamayacağı, yani bu olamadığı takdirde de on dört gün mutlaka bir kapanma öneriyor. Ama bir şey daha öneriyor. Tam o anlamıyla sizin sorunuza uygun. Siz kapanma döneminde eğer devletseniz yapmanız gereken nedir? Kendi vatandaşınızın, kendi esnafınızın, kendi işçinizin sosyal haklarını da sağlamak zorundasınız. Devletseniz bunu yapmak durumundasınız. Bu anlamıyla da sosyal güvenceleri ve sosyal yardımları yaparak da devletin, şu anki iktidarın e, pandemi sürecini böyle yönetebilmesi gerekiyor. Bu, buna müdahale etmesi gerekiyor. Yapabilirler mi? Yapmayacaklar. Çünkü Türk Tabipler Birliği kapatılsın diyen bir zihniyetin Türk Tabipleri Birliği'nin bu gerçeğini görme şansı yok. Tıpkı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu sayıları açıkladığında e, ayar verilmeye çalışan isim Ekrem İmamoğlu oldu. Gelinen aşama ne oldu?
Ölüm sayıları da, yani o anlamıyla da pandemiden dolayı, salgından dolayı yitirdiğimiz insan sayısının da açıklandığı gibi olmadığını zaten hissediyoruz, biliyoruz. Bunu herkes biliyor. Hastanelerin doluluk oranlarında e, mezarlara e, giden e, cenaze arabalarının sayısından bunu net bir biçimde görüyoruz. Burada iktidarın direnmemesi gerekiyor. İktidarın kendisini, yani e, bu çok gerçekçi olduğunu düşünemiyorum ama kendisini akla ve bilime teslim etmesi gerekiyor. Bu sürecin doğru yöntemi bu. Diğeri, diğeri bakın esnaf sokağa çıkmaya başladı. Dün e, Kadıköy'de esnaf sonuçta e, bu gelişmelerle ilgili bir protesto eylemi yaptı.
Evet, Avcılar, Beyoğlu, Kadıköy, Beşiktaş ve Kocaeli esnafı bir araya geldi.
Ondan önceki Evet. Şimdi önceki günde e, e, emekliler e, çeşitli yerlerde gösteri yaptılar.
Evet.
Kartal'da, e, Şişli'de e, gösteri yaptılar. Şimdi niye yapıyorlar? Ya sonuçta orta yerde çok ciddi bir mağduriyet var. Bu mağduriyeti karşılamak gerekiyor. Mağduriyeti karşılama noktasında da ekonomik olarak bu alana kimin müdahale etmesi gerekiyor? İktidarın doğrudan müdahale etmesi gerekiyor. Yani küçük esnafa e, ve e, işçilere, emekçilere tüketi, verilen tüketici kredileri faiziyle birlikte yeniden geri ödenmeyle karşı karşıya. Yani siz kredi verdiğinizde sonuçta esnafı rahatlatmıyorsunuz. Yani ortalama olarak bütün ekonomistlerin ortaya çıkardığı tablo nedir? Ya mevcut küçük üretici, şey, küçük esnaf e, cirosundan çok daha büyük borçlara girmiş durumda ve kirasını ödeyemiyor, yanında çalıştığı e, işçinin e, parasını ödeyemiyor, kendi parasını çıkaramıyor. Yapılması gereken çok net. Devletin burada müdahil olması ve e, gerçekten e, yapabildiği oranda da küçük esnafı ve vatandaşı koruması lazım.
Peki.
Devlet budur. Devlet bunun için vardır zaten. Böyle dönemler için vardır. Devlet, yani programın başından itibaren tartıştığımız için devlet birilerine özel e, alanlar açmak için yoktur. Birilerini zenginleştirmek için yoktur. Devlet seksen üç milyona sahip çıkmak için vardır. Ya bir cümlede zamanın dar olduğunu biliyorum ama deminki tartışmayla ilgili eğer müsaade ederseniz söylemek istiyorum.
Tabii buyurun. Tabii tabii buyurun.
Yani e, Biden'a e, demokrat ya da demokrasi e, misyonu biçmenin bir anlamı yok ama siyasi değişiklikler sizi de siyasal iklimin değişmesini beraberinde getirebilirler. Bu anlamıyla önemlidir.
Peki.
Yoksa Amerika Birleşik Devletleri sonuçta e, dün de emperyalist bir ülkeydi, bugün de emperyalist olma özelliğini yitirmiş bir ülke değil. Tam tersine dünyada halen sekiz yüz civarında üstün, üstün, üstün olduğu e, bir ülke ama bazı tartışmaları, bazı süreçleri bence e, zorlayabilir miyiz?
Burada bir ekleme yapmak istiyorum ya.
Zorlayabiliriz. Kökten reddetmek ya da kökten kabullenmek durumunda değiliz. Şimdi bizde gerçekten bir toptancılık oluyor. Amerika Birleşik Devletleri emperyalist mi? Evet, emperyalist. Avrupa Birliği o anlamıyla baktığımızda her ne kadar dağılıyor gibi olsa da emperyalist ama ya bazı işlerde de hakkı teslim etmek lazım. Bakın bizim ülkemizde, yani son şeyim olduğu için e, söyleme ihtiyacı hissettim.
Tabii buyurun.
Ya bizim ülkemizde bir milyon üç yüz bin üyeli, on üç milyon oy almış partinin genel başkanına açık tehditlerin yapıldığı bir yerde infial olması lazım. Normal olarak herkesin ayağa kalkması lazım. Siyasi tercihi, siyasi parti tercihi ne olursa olsun, etnik ya da dini kimliği ne olursa olsun vicdan olarak bir harekete geçmeye çalışması lazım. Şimdi bakın tepkiler nereden geliyor? Ne diyeceğiz buna? Avrupa Birliği bu noktada kararlar alıyor. Yani ülkücülerin yasaklanması meselesindeki arka planı da söyleyeyim size. Diyorlar ki yani kararın arka planında şöyle bir şey var. İnsanları birbirine düşürmek, gerilim yaratmak, demokratik düzeni bozmak diyorlar. Gerekçelendirdikleri işlerden bir tanesi ne? Alaaddin Çakıcı'nın açıklamaları ve Alaaddin Çakıcı'nın açıklamalarına Devlet Bahçeli'nin sahip çıkması, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da ses çıkarmaması. Ne diyeceğiz şimdi buna? Normal olarak böyle bir tepkiyi kimin örgütlemesi lazım? Türkiye'nin örgüt, Türkiye'nin kendi içinde bunu örgütlemesi lazım. Yani siyasi parti tercihi ne olursa olsun, seçimde kime oy veriyorsa versin, ya bir e, siyasi parti liderine yönelik yapılmış tehdit ve hakarete karşı Türkiye'nin ayağa kalkmış olması lazım. Şimdi Avrupa Birliği'nin aldığı bu kararı eleştirecek miyiz? Niye böyle bir karar alıyorsunuz diye? Niye Kılıçdaroğlu'na yönelik böylesine bir tehdidi ve e, hakareti reddediyorsunuz? Bu çerçevede de e, bu tür gerekçelendirmeler yapıyor musunuz diye soracağız. Ben sormam. Bu doğru bir yaklaşımdır. Bu doğru yaklaşımın arkasında durmak lazım. Bu anlamıyla da dünyada da Erdoğan'ın temel tezi neydi? Dünya beşten büyüktür. Dünya beşten büyük olacaksa geliştirilmesi gereken bir tek halka var. Demokrasi halkasını, demokrasi alanını büyütmek gerekir.
Peki. Peki Gürkan.